Selamlar. Tanrı inancı bilimsel olabilir mi? Hayır. Ve videoyu kapatıyorum. Aslında kapatmam lazım ama bu bir vesile olsun bilim hakkında konuşmak için. Bu videoyu zaten bir serinin parçası olarak düşünüyorum. Yani işte bilim, Tanrı inancı, din bilim ilişkisi, bilim dini bitirdi mi falan filan. Ama çok dağılacağı için ve çok uzayacağı için böyle birkaç videoya bölmeye karar verdim. Bu videonun odağı da biraz daha bilimde kalacak. Şimdi Tanrı inancı bilimsel olabilir mi? Bunu konuşmamız için öncelikle bilimin ne olduğu hakkında biraz konuşmamız lazım. Ki ilk anlamamız gereken şey, bilim doğada var olan bir şey değildir. Yani ne bileyim ben yağmur ormanlarında geziyordum ve işte bilimi orada buldum. Ya da teleskopla gökyüzüne bakıyordum. Çok uzak bir galakside bilimi gördüm. İşte bilimin ne olduğunu bulduk. Bilimin özellikleri meğerse buymuş. Böyle bir şey değil. Bilim bir kavram. Tanımını insanların yaptığı bir kavram. Dolayısıyla neyin bilimsel olduğu, neyin bilimsel olmadığı bizim bilimi nasıl tanımladığımıza göre değişiyor. Ve şunu da kabul etmek gerek. Üzerinde %100 uzlaştığımız bir bilim tanımı da yok. Hala yani neyin bilimsel olup neyin bilimsel olmadığına dair bazı güncel tartışmalar var. Ki bunun örneklerinden bir tanesini videonun devamında anlatacağım size. Ama ondan önce hani bilimin ne olduğuyla ilgili birazcık daha konuşmamız lazım diye düşünüyorum. Üzerinde dediğim gibi %100 uzlaşılmadığı için ben şimdi kendi perspektifimden birazcık tarif etmeye çalışacağım. Ya da yani bilimden ben ne anlıyorum birazcık onu anlatmaya çalışacağım. Benim görüşüme göre bilim aslında bir metot, bir süreç ya da. Neyin süreci? Bilgi edinme süreci, doğayı keşfetme süreci, şeyler arasındaki ilişkileri ortaya koyma süreci. Ve bizim bugün anladığımız anlamıyla bilim aslında nispeten yeni bir şey. Yani bundan ne bileyim 500 sene öncesine, 1000 sene öncesine baktığımızda bizim bugün anladığımız anlamıyla bilim yapan ya da işte kendine bilim insanı diyen kimse yok ortalıkta. Ha, bundan 1000 sene önce bilim yapan yok mu? Var. Ama kendilerine hani bilim insanı demiyorlar sadece. İşte ne bileyim doğa filozofu diyorlar, başka bir şey diyorlar vesaire. Biz tabii bugün bilimden ne anladığımızı geriye yönelik uyguladığımız zaman, yani işte bugün bilimden ne anlıyorsak geriye dönüp bakıyoruz. Aa, bunlar da benzer bir yöntem kullanıyormuş. O zaman bu da 1000 sene öncenin bilim insanı. 1000 sene önce bilim yapıyormuş diyoruz. Tabii burada şey gibi gelebilir size. Bugün bilimin ne olduğuna dair çok keyfi bir tanım yapıyormuşuz. Dolayısıyla geçmişteki insanları da böyle kendi keyfimize göre bilim insanıdır ya da yaptığı bilimdir değildir diye yargılıyormuşuz gibi gelebilir. Öyle değil. Oraya da geleceğim. Bu videonun içerisinde oraya da geleceğim. Onu da açıklayacağım. Ama ondan önce dediğim gibi hani bilim nedir, ne oluyor, ne bitiyor onu birazcık daha konuşmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi en ilkel haliyle aslında hepimizin bildiği ve yani içgüdüsel olarak bildiği ve bir dereceye kadar da uyguladığı bir şey. Birisi bir iddia ortaya attığı zaman hani doğru söylediğin ne malum? Bunu bize bir göster, bizi bir ikna et, bize bir done sun dersiniz değil mi? İçgüdüsel olarak yani.
Aslında bilimin çok özünde yer alan şeylerden bir tanesi bu. Bu mesela işte metafizik meselelerin bilimin kapsamı içerisine girmeyeceğine dair en verilen meşhur örneklerden bir tanesi şeydir. Garajımdaki ejderdir. Gerçi bizde garaj olmadığı için ben artık salonumdaki ejder diye devam edeceğim. Hani ben desem ki size benim salonumda bayağı bildiğiniz kanlı, canlı, uçan, ağzından alev püskürten bir ejderha var. Ya beni ciddiye almazsınız ya da yani çok acayip bir şey iddia ediyorsun sen. Bunun doğru olduğuna neden inanalım biz? Hani bunu bize bir göster, bizi bir ikna et dersiniz değil mi? Yani en temelinde aslında bu var bilimin. Siz ortaya bilimsel bir iddia atıyorsanız bunu gözlemlerle desteklemeniz lazım. Yani aslında bilimsel iddia gözlemleri açıklayan iddiadır da diyebilirsiniz. Ya da tersinden bakarak bir iddianın bilimsel olması için gözlem tarafından doğrulanması gerek de diyebilirsiniz. Ki buradaki problem aslında bu doğrulama meselesinde. Yani şimdi örnek olarak şeyden konuşalım. Newton'u verelim. Ki yani gelmiş geçmiş en etkili 5 bilim insanından biri içerisine çok rahat yazarsınız Newton'un adını. Neden öyle olduğunu, neden bu kadar etkili olduğunu da işte 3. videoda artık bilim dini bitirdi mi falan oraları konuşurken oraya tekrar geleceğim. Ama Newton bir takım iddialar ortaya attı değil mi? Nesnelerin hareketinin nasıl olduğuna dair bazı iddialar ortaya attı. Hatta yani bunu formül ile gösterdi. Ve bunu yani hem küçük ölçekli nesneler için yaptı. Yani küçük ölçek derken bizden bahsediyorum. İşte ne bileyim insanların hareketi, işte bardağın hareketi, telefonun hareketi bilmem ne. Hem de çok büyük cisimler, işte yıldızlar ve gezegenler. Yani adam öyle bir teori ortaya attı ki hem küçük ölçekli hem büyük ölçekli bütün nesnelerin hareketini açıklıyor. Ve yani bu iddianın bu kadar başarılı olmasının, bu kadar önemli olmasının sebebi çok fazla gözlem tarafından doğrulanıyor. Diyorum ya yani atıyorum şimdi ben elime aldım şeyi, telefonu atıyorum diyelim. Bu telefonun hareketini de açıklıyor. Gökyüzüne baktığınız zaman güneşin, ayın, diğer gezegenlerin hareketlerini de açıklıyor. Ve yani o kadar çok gözlem yapabiliyorsunuz ki ve hepsi bu gözlemin doğruluğunu size tekrar tekrar gösteriyor ki tamam diyorsunuz, bu çok güçlü bir iddia. Doğru herhalde yani. Çünkü her şeyi açıklıyor bu. Tabii zaman içerisinde bir takım gözlemler artık bu iddiayı açıklamamaya başlıyor. Bir hatırlamıyorum Venüs müydü de bir gezegenin hareketinde aslında Newton'un formülüne uymayan bir şey fark ediyorlar. Yani orada bir sapma fark ediyorlar. Burada iki tane şey var. Burada iki tane ihtimal var. Birincisi ya teori yanlış ya da ikincisi biz bir şeyleri eksik görüyoruz. Yani ya işte atıyorum güneşin kütlesini yanlış hesapladık. Ya orada bizim görmediğimiz başka bir gezegen daha var. Onun etkisini işte hesaba katamadığımız için ama hani bir problem var bu gözlemde. Artık Newton'un teorisi bu gözlemi açıklamıyor. Ha bu arada özür dilerim, bir geriye döneyim. Ufak söylemek istediğim bir şey daha vardı.
Bilimsel iddia eğer var olan gözlemleri açıklıyorsa iyidir. Var olmayan gözlemleri, daha önceden yapılmamış gözlemleri başarıyla öngörebiliyorsa daha da iyidir. Şimdi onun da örneğini vereceğim. Baktılar bir noktadan sonra bu gezegenin hareketi Newton'un mekaniğiyle açıklanmıyor. Dediğim gibi teori de yanlış olabilir ya da bir yerde bir ölçüm hatası, gözden kaçırdığımız bir faktör de olabilir. Ve daha sonra işte Einstein'ın uzay ve zamanı bir kabul etmesi, görelilik teorisini ortaya atmasıyla aslında bu Newton'un teorisinin açıklayamadığı gezegenin hareketi de düzgün bir şekilde açıklanmaya başladı. Şimdi buradaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Problemi görüyorsunuz. Yani Newton ortaya bir iddia attı ve çok başarılı bir iddia attı. Yani dediğim gibi o kadar çok şeyi açıklıyordu ki bu hani doğru herhalde evren, işte doğa kanunları, fizik yasaları ne derseniz bu şekilde çalışıyor diye kabul ediliyordu. Ve çok uzun bir sürede bu şekilde kabul edildi. Ta ki bu teorinin açıklayamadığı bir gözlem ortaya konana ve onu da açıklayan daha da iyi bir teori ortaya çıkana kadar. Şimdi bu öngöremediği şeyleri de açıklıyorsa daha başarılıdır. Ona da mesela bir tane örnek vereyim bu Einstein'ın şeyi üzerinden. Eğer Einstein'ın teorilerini kabul ederseniz evrende hiçbir şey ışıktan daha hızlı hareket edemiyor. Buna bilgi de dahil. Şimdi eğer bunu kabul ederseniz ortaya şöyle bir sonuç çıkıyor. Şimdi uyduruk bir tane şey yapalım. Kafamızdan deney uyduralım. Biz dünya olarak güneşten 8 dakika uzaklıktayız. Yani güneşin ışığının bize varması 8 dakika sürüyor. Şimdi diyelim ki böyle bir mucize oldu. Böyle pıt diye güneş bir anda ortadan kayboldu. Başka hiçbir etki yaratmadan sadece pıt diye ortadan kayboldu. Biz 8 dakika daha güneşi orada sanmaya devam edeceğiz. Yani 8 dakika daha gökyüzünde güneşi görmeye devam edeceğiz. Çünkü güneşten gelen ışık bize ancak 8 dakikada varıyor. Dolayısıyla güneş ortadan kaybolduğu zaman, bize artık ışık göndermediği zaman biz bunu ancak 8 dakika sonra bilebileceğiz. Tamam, bunda bir problem yok. Ama mesela Einstein'ın iddiası şunu da söylüyor. Güneş bir kütle ya, biz de güneşin etrafında dönüyoruz dünya olarak. Eğer güneş bir anda pıt diye yok olsa biz 8 dakika daha güneşin etrafında sanki güneş hala oradaymış gibi dönmeye devam ederiz diyor. Çünkü güneşin artık orada olmadığının bilgisi ya da ne bileyim işte kütlenin orada olmadığının bilgisi ya da kütle çekimin bilgisi var. Buna ne derseniz deyin, o bilgi de ışık hızıyla hareket ettiği için biz 8 dakika boyunca sanki güneş hala oradaymış gibi güneşin etrafında dönmeye devam ederiz. Ancak 8 dakika sonra artık yörüngesinde döneceğimiz bir güneş kalmadığı için hani savruluruz gibi bir öngörü ortaya çıkıyor. Şimdi bu tabii bizim test edebileceğimiz bir şey değil. Hani güneşin bir anda ortadan yok olması çok mümkün bir şey değil. Dolayısıyla bu size tarif ettiğim deneyi ya da tarif ettiğim olayı doğrudan gözlemek mümkün değil. Bunu sadece hani meseleyi birazcık daha basit açıklamak için böyle sadeleştirilmiş bir örnek olarak verdim. Ama bu teorinin ortaya attığı Kütle çekimin bilgisi de ışık hızında hareket eder. Bu görüldü. Yani buna dair bir gözlem görüldü. Bundan 10-12 sene önce, tam hatırlamıyorum şimdi, belki kulağınız aşinadır belki. Çok hani haber olmuştu. İşte LIGO şeyinde tespit edildi bu diye. Yani iki tane kara deliğin çarpışması tespit edildi ve oradan toplanan veri hakikaten bu kütle çekim bilgisinin aynen Einstein'ın öngördüğü gibi ışık hızında hareket ettiğini ortaya koydu. Şimdi bu neden kıymetli? Çünkü Einstein bu iddiayı ortaya attığı zaman böyle bir şeyi gözlemlemek mümkün değildi. Çünkü öyle bir teknoloji yok. Yani elimizde bir ekipman yok. Bu hassasiyette bunu ölçebilecek bir ekipman yok. Bir de yani bu ölçümü yapmamıza olanak sağlayacak bir olay yaşanması lazım. Tespit edebildiğimiz öyle bir olay da yoktu. Yani Einstein'ın bunu görüp de ona göre teorisini ortaya atması mümkün değildi. O kendi sahip olduğu gözlemlere bakarak bir teori ortaya attı. Fakat hiç bilmediği bir konuda, daha doğrusu gözlemleyemediği bir konuda çok başarılı bir öngörüde bulunduğu ortaya çıktı. Yani hiç görmediği bir şeyi de başarılı bir şekilde açıkladı. Bu çok ikna edici bir şey. Yani ben sadece önümdekilere bakıyorum ve önümdekileri açıklayan bir iddia ortaya atıyorum değil. Önümdekilere bakıyorum, hem önümdekileri hem de görmediklerimi de başarılı bir şekilde açıklayan bir iddia ortaya atıyorum. Bu tabii ki çok daha kuvvetli bir şey yani. Şurada bir notlarıma bakayım nerede kalmıştık diye. Bu doğrulama meselesi tek başına yeterli olmadığı bu örnekten anlaşılıyor değil mi? Yani Newton'un dediğim gibi iddiaları çok uzun bir süre çok fazla aslında veriyle doğrulanmasına rağmen doğru olmadığı ortaya çıktı. Ve yani şunu kabul etmek zorundayız. Bizim bir şeyi böyle mutlak olarak, kesin bilgi olarak bilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla biz bir bilimsel iddia ne kadar başarılı olursa olsun bu kesin böyledir, %100 böyledir, bunun hiç yanlış olma ihtimali yoktur deme imkanımız yok. Her zaman bir pay bırakmak zorundayız. Yani şu anki bilgimize göre ya da şu anda elimizdeki verileri en iyi açıklayan iddiaya göre demek gerekiyor aslında bilimsel konuşmak için. Tabii yani her cümlede bunu tekrar tekrar söylemek çok yorucu olacağı için bu genel bilime dair bir kavrayış, bir kabul. Bunu bir kenara koyuyoruz ve bunun üzerine konuşuyoruz aslında. O yüzden yani devamlı olarak bilimin şu anki en iyi modeline göre tekrar tekrar bunu dememize gerek yok. Ama yani doğrulamanın tek başına neden yetersiz olduğu anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi zaten burada devreye yanlışlanabilirlik giriyor. Ki yanlışlanabilirlik de aslında bir iddianın bilimsel olması için yanlışlanabilir olması gerektiğini söylüyor. Yani sen bir iddia ortaya atıyorsun, tamam. Bunun bilimsel olması için bu iddiayı nasıl çürüteceğimi de bana söylemen lazım. Yani ya bunun açık olması lazım ya da senin bana bunu net bir şekilde söylemen lazım.
Bu iddianın yanlış olduğuna nasıl ikna olursun? Ne olursa söylediğin şeyin yanlış olduğuna ikna olursun. Şimdi mesela çok böyle metafizik bir şey uyduruyorum. Ben diyelim ki melekler 3 gözlü ve 5 kolludur diye bir iddia ortaya attım. Bana dediniz ki hani sana bunu düşündüren nedir? Nasıl bu sonuca vardın? Ben de size bir şeyler anlattım. Ya şunu şöyledir, bunu zaten buradan biliyoruz. Oradan mantıken şöyle olması lazım falan filan. Tamam, hani sen kendince bir gerekçe sundun. Peki bunun bilimsel olması için dediğim gibi bir yanlışlanabilir olması lazım. Yani bana sormanız gereken soru şu. Tamam, ne olursa meleklerin 3 gözlü ve 5 kollu olmadığına ikna olursun. Ya da nasıl bir gözlem bu iddiayı çürütebilir? Bunun dediğim gibi ya açık olması lazım ya da işte benim vermem lazım size. Bak bu olursa bunun yanlış olduğunu anlarız diye. Yanlışlanabilirlik ilkesi temelde bu. Ve yani fizikle ya da işte bilimle metafiziği birbirinden ayıran çok önemli bir şey. Ya çünkü bizim şu an bir melek gözlemleme imkanımız yok. Bir melek üzerine bir deney yapma imkanımız yok. Bir meleğin 3 gözlü ve 5 kollu olmadığını ispatlama imkanınız yok. Beni çürütme imkanınız yok. O zaman bu felsefe olabilir. Bu bir hikaye olabilir. Bu duygusal bir şey olabilir. Önemli değil. Ama bilimin sınırlarına girmiyor. Yani tamam, felsefe olabilir bu. Felsefi bir tartışma olabilir ya da dini bir tartışma olabilir. Önemli bir tartışma da olabilir. Kıymetli bir tartışma da olabilir ama bilimin sınırlarına girmiyor. Çünkü bilimin sınırlarına girmesi için dediğim gibi yanlışlanabilir olması gerekiyor. Şimdi oraya geleceğim. Oraya gelmeden önce şeyi de söyleyeyim. Yani bu doğrultuda aslında astroloji de bilimsel. Yani şimdi astroloji çok kapsamlı bir şey. Ve ben birazcık da yani astroloji çok bilmem. O yüzden biraz karikatürünü çizerek astroloji üzerinden konuşacağım. Diyelim ki astrolojide Merkür Retrosu'nda Boğa burcunun işleri ters gider diye bir iddia var. Merkür Retrosu'nun, Boğa burcunun ve işlerin ters gitmesinin ne olduğunu eğer iyi tanımlarsanız bu bilimsel bir iddia olur. Çünkü biz bu iddianın yanlış olduğunu gösterebiliriz, değil mi? Gösterme imkanımız var. Eğer Merkür retrosu esnasında Kova burcu bir şey, Kova nerede? Boğa burcu insanın işinin ters gitmediğini gösterirsek, bak senin iddian yanlışmış. Çünkü biz bunun aksini gösteren bir örnek bulduk. Demek ki senin iddian yanlış diyebiliriz. Yani yanlışlanabilir bir iddia bu. Bir şeyin bilimsel olmasıyla doğru olması aynı anlama gelmiyor. Bir iddia bilimsel olabilir ve yanlış olabilir. Mesela bu Newton'un örneğinde verdiğim şey bu. Newton'un örneği bilimsel miydi? Sonuna kadar bilimsel. Doğru mu? Hayır. Doğru zannediliyordu. Fakat hatalı olduğu, eksik olduğu, bazı şeyleri açıklayamadığı sonradan anlaşıldı. Yani bir iddia bilimsel ve yanlış olabilir. Buradaki bilimsellik tanımı, dediğim gibi bilimin metotları içerisinde biz bunu değerlendirebiliyor muyuz? Biz bunu sınayabiliyor muyuz?
Mesela sicim teorisi de öyle. Şimdi sicim teorisi deyince hani anlatırlar işte böyle ne bileyim 10 üzeri eksi 35 metrelerde bir şeyler oluyormuş da efendim çok küçük boyutlar varmış, orada sicimler titreşiyormuş. Ya bunu iddia eden, bu sicim teorisini ortaya atan insanlar şey değil. Nasıl diyeyim? Size kuantum satan şarlatan değil. Bunlar bayağı ciddi bilim insanları ve bunun arkasında ciddi bir matematik de var. Yani adamlar bunu böyle keyiflerince üfürüyor değiller. Bir şeysi var, bir zemini var. Neden bunu ortaya atıyorlar? Diyorlar ki çünkü biz böyle bir model kurduk ve bunun matematiğini yaptığımız zaman şu an elimizdeki gözlemleri çok güzel bir şekilde açıklıyor. Hatta şu anda modern fizikteki en büyük problemlerden bir tanesine de bir çözüm sunuyor diyor. Yani tamam, bunun bir zemini var. Ama problem şu. Sicim kuramı dediğim gibi işte 10 üzeri eksi 35 metre falan ölçeğinde yaşanan olaylardan bahsediyor ve bizim o ölçeği ölçmek, orayı gözlemlemek, oradan bir veri toplamak ve dolayısıyla sicim teorisinin doğru olup olmadığına dair bir şey yapmamız, değerlendirmede bulunmamız mümkün değil. Sicim teorisi dolayısıyla şu anda bilimsel değil. Bir dayanağı var. Tamamen üfürme bir şey değil. Bir matematiği var, bir modeli var. Ama bilimsel değil. Çünkü onu ölçemiyoruz. Ha şöyle bir şey olabilir. Bundan 100 sene sonra teknoloji gelişir. Gerçekten o kadar küçük şeyleri gözlemleyebilmeye başlarız. O zaman bilimsel olur işte. Yani bu bağlamda şunu da anlamak lazım. Bir iddianın bilimsel olup olmaması zaman içerisinde de değişkenlik gösterebilir. Yani atıyorum bugün atom dediğimiz şey hepimiz ne olduğunu biliyoruz değil mi? 3 aşağı 5 yukarı yani ve hiç kimsenin herhalde aklı başında hiç kimsenin atom diye bir şeyin varlığından şüphesi yoktur. Atomların var olduğundan. Şimdi bu atomu aslında yani tam olarak bugünkü anlamıyla efendim işte çekirdeğinde proton, şeyinde elektron değil ama daha kaba bir kavram olarak atom bundan binlerce yıl önce atıyorum Antik Yunan'da tartışılıyormuş. Yani adamlar felsefe yapıyorlarmış ve şunu soruyorlarmış. Ben atıyorum elime bir ekmek aldım. Bu ekmeği ikiye böldüm, tamam. O yarımı da ikiye böldüm, tamam. Peki bu bölme işlemini sonsuza dek devam ettirebilir miyim? Yani sonsuza dek daha küçük, daha küçük, daha küçük parçalara bölebilir miyim? Yoksa bunun bir yerde bir sınırı var mıdır? Daha fazla artık bölemediğim bir sınırı var mıdır? Dediğim gibi bugünkü hani şeyle düşünmeyin ama çok kaba bir atom tanımı değil mi bu? Ya da istiyorsanız temel parçacık deyin, fark etmez. Çok kaba bir daha fazla bölünemeyen temel parça ya da işte atom tanımı bu. Bazıları evet sonsuza kadar bölebiliriz demişler. Bazıları hayır sonsuza kadar bölemeyiz. Daha fazla bölemeyeceğimiz bir en küçük şeyi vardır. Ölçeği vardır bunun demişler. Aslında yani baktığınız zaman adamlar atomu tartışıyor ya da temel parçacıkları tartışıyor. Ama işte 2000 yıl önce, 3000 yıl önce neyse onlar bunu tartıştıkları zaman bu bilim değildi. Çünkü o insanların elinde şey yoktu.
Atom ölçeğinde maddeyi inceleyip de aa evet bölemiyormuşuz ya da hayır daha da fazla bölebiliyormuşuz, bunu söyleyecek bir imkan yoktu ellerinde. Onlar kendi aralarında tartışıyorlardı. Dediğim gibi yani bir görüş sonsuza kadar bölünebilir diyor. Bir görüş sonsuza kadar bölünemez diyor. Ve yani bu adamların birbirlerini ikna etmeleri mümkün değil. Çünkü ikisi de kendi görüşlerini bir şekilde gerekçelendiriyorlar. Sizin gidip de onu böyle gözlemleyip ölçmediğiniz müddetçe hangisinin haklı olduğunu söylemeniz mümkün değil. Dolayısıyla bu tartışma 2000 yıl önce bilimsel bir tartışma değildi. Ya da bu bilimsel bir iddia değildi. Felsefi bir tartışmaydı, kıymetli bir tartışmaydı ama bilimsel değildi. Ya bunu da tekrar tekrar söylemek zorunda kalıyorum. Hicap duyuyorum ama bir şeyin bilimsel olmaması kıymetsiz olduğu anlamına gelmiyor. Bir fikrin ya da bir tartışmanın bilimsel olmaması onun kıymetsiz olduğu anlamına gelmiyor. Yani ne demek bilimsel değil falan böyle şeye gerek yok, delirmeye gerek yok. Dolayısıyla dediğim gibi yani zaman içerisinde bizim elimizdeki imkanlar sebebiyle bir iddianın bilimsel olup olmama durumu değişebilir. Şimdi bugün modern bilimde biraz daha kabul edilen yaklaşım Bayesci yaklaşım. Bayesci yaklaşım da şunu söylüyor. Biz bir iddiayı direkt olarak doğru kabul etmekten ziyade o iddiaya dair topladığımız gözlemler bizim iddianın doğruluğuna dair olan inancımızı kuvvetlendirir diyor. Yani şimdi biraz daha sade anlatayım. Çok uzattım gereksiz cümleyi. Bir ortada bilimsel bir iddia var. Bu iddiayı destekleyen ne kadar çok veri toplarsanız iddianın doğru olma ihtimali o kadar artar diyor. Yine çok klasik, çok basit bir örnek vereceğim. Şuradan elime bir tane şey aldım, nesne aldım diyelim. Şimdi bunu bıraktığım zaman bu yere düşecek mi? Aslında bunu bilmiyoruz. Yani şimdiye kadar hep düştü, değil mi? Dünyada işte yer çekimi var ve nesneler hep yere düşüyor. Ve o kadar çok düşmüş ki şimdiye kadar. Benim bu nesnenin yere düşeceğinden şüphe etmek için çok fazla bir sebebim yok. Ama hakikaten de bıraktığım zaman düşmeyebilir. Ya bunun bir garantisi yok. Şimdiye kadar hep düşmüş olması bundan sonra da düşeceği anlamına gelmiyor. Yine mesela örnek olarak bu Newton'un teorisini gösterebiliriz. Yani çok uzunca bir süre her şey Newton'un mekaniğine uygun hareket ediyordu. Ta ki öyle hareket etmeyen bir şey keşfedilene dek. Dolayısıyla ben bu kitap ayracını bıraktığım zaman düşmeme ihtimali var mı? Var. Peki sizce düşmeme ihtimali nedir? Çok düşük. Çünkü şimdiye kadar düşmediğini hiç görmedik. Bakayım. Evet, düştü. Şimdiye kadar o kadar çok bunu gözlemledik ki bu iddianın, yani şu kitap ayracı yere düşecek iddiasının doğru olma ya da işte nesneler yere düşer, yer çekimi vardır neyse artık. Bunun doğru olma ihtimali inanılmaz yüksek. Ama %100 değil. Bayesci yaklaşım aslında özünde bunu söylüyor.